14,5 milyar yıl önce bir patlama meydana geldi. Kütlesi ve hacmi olmayan bir cisim bildiğimiz evreni yarattı. Ama patlama olsa yine aynı şeyler olacak. Çünkü evrenin bir dinamiği var ve bu dinamik en kısa yoldan gidiyor. O en kısa yol bildiğimiz galaksileri yaratmaktan, takım yıldızlarını yaratmaktan, yıldız gezegenlerini yaratmaktan tutun da dünya yaratana kadar devam ediyor. Nasıl bir patlamaydı, nasıl bir düzendi hala bilim adamları çözemiyor. Yaratılış hikayesi her zaman beni cezbeder. Kaçınılmaz olan bir şey vardı ki o da dünyanın yaratılması. Evrim kaçınılmaz olarak dünyayı yarattı. Dünya cansız bir yerde. Dünya ilk başlarda cansız bir yerde. Evrim hikayesinde birçok canlı vardı ama hiçbirisi insanlar kadar bu dünyaya etki etmedi. Bizler katiliz, bizler sömürgeciyiz. İnsanı kötü yapan özelliklerin en başında bana göre başka insanları ve başka canlıları kullanmak vardı. Sivilizasyon tarihi de böyle birbirine ezme çabası olan insanlarla geçmektedir. Bu ruhsuz yaratıklar dünyayı ele geçirmekle kalmayıp birbirlerini yemeye başladılar. Sivilizasyon ve insanlar gitgide gaddarlaşıp birbirlerini hapsetmeye başladılar. Kimi zaman haklı sebeplerden, kimi zaman da benim gibi haksız sebeplerden içeride olan bir sürü dostum var. Ve ben haksız yere içerideyim. Sizlere gerçekleri tüm çıplaklığıyla göstereceğim bir belgesel hazırladım. Hazırladığım bu güzel programda size bütün gerçekleri çıplaklığıyla her şeyi de anlatacağım. Programın ismi Gerçek Avcısı. Bazen evrim akıllı canlılar yani insanlar yaratırken bazen garip canlılar yaratıyor. Bunlardan birisi ağaçların içinden geçebilen minik ayak. Yani olabilir. Olmayabilir. Kafanıza göre. Gerçek Avcısı programının sonuna geldik. İyi akşamlar.